Küresel ekonomiden gelen resesyon işaretleri Türkiye sanayine de ulaştı. Piyasalardan gelen anket sonuçları taleplerin, üretimlerin düştüğünü gösterirken Avrupa'daki bu daralmanın etkilerinin Türkiye'ye daha da fazla zarar vereceği endişeleniyor. Efendim ben Barış Ariç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu hafta bunu konuşacağız. Bu Avrupa'daki daralma Türkiye'yi nasıl etkiler? Sanayicimiz ne yapmalı, nasıl önlem almalı? Bu konuları masaya yatıracağız ve bu soruların cevaplarını arayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii Türkiye pandemi sonrası ihracatta bir ivme kazanmıştı. Epeydir de bu ivme devam ediyordu hızlı. Fakat bu küreseldeki hem enflasyon hem Avrupa'daki bu enerji fiyatlarının artışıyla birlikte kışa girerken de bir daralma, bir resesyon bekleniyor. Bütün herkes, tüm dünyadaki büyük finansal kuruluşlar, bankalar, başta da Avrupa Merkez Bankası olmak üzere bir resesyon beklentisi pompalanıyor piyasalara. Tabii Türkiye'nin de can damarı Avrupa. Bütün ihracatımızın aslında ana akım gelir kalemlerinden de bir tanesi. Yani orada bir yapılacak herhangi bir resesyon Türkiye'ye etkisi çok büyük olacağını düşünüyoruz. Bunun arkasından sanayiden bir takım açıklamalar geldi. Örneğin ISO'nun hem PMI verileri hem ihracat iklim endeksi verilerine baktığımız zaman de bu resesyonun etkilerini yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. ISO'nun bu son verdiği PMI geçen ay yani bu ay sonu verdiği PMI 46.9 geldi ki bu 5 aydır üst üste gerilemeye devam ediyor. 50'nin altı risklidir, hep söylemiştik daha önceki programlarda. 46.9 gibi bir rakam geldi. Bu da satın almalarda yavaşlamanın devam ettiğini gösteriyor bizlere. Öyle ki 10 sektörün tamamında üretim düşüşü var şu anda PMI verilerinin göstergesi. Diğer tarafta yine 9 tane 10 sektörün 9'unda da sipariş düşüşü gözlemleniyor yapılan anketlemelerde. Ve Covid sonrası bu Temmuz ayı itibariyle en sert düşüş gözlemleniyor hem siparişte hem üretimde. Dolayısıyla sanırım ihracatta yavaşlama bir noktada da buradan belli ediyor kendisini. Öte taraftan da yine ISO'nun açıkladığı ihracat iklim endeksi raporlaması da aynı şekilde düşüş gösteriyor. Zaten ISO uyardı. Önümüzdeki kışa yakın dönem içerisinde ihracatın yavaş yavaş azaldığını ve daralmanın beklendiğini söyledi. Avrupa'nın resesyona girme ihtimaliyle birlikte. TİM'den gelen veriler yine aynı şekilde İhracatçılar Meclisi'nin verileri de ihracattaki hızın yavaşladığını gösteriyor bizlere. Ve TİM'in dediği de şu, son 3 ayda Son 3 ayın ikisinde ihracatta düşüş gözlemleniyor dedi. Bu da bizim ihracatta aynı şekilde düşüşlendiğini gösteriyor. Ne diyorsunuz hocam? Ne oluyor? Yani ihracat <clears throat> aslında bu bir köpük müydü? Çünkü bir noktada da şunu söylüyorlar. İhracat pandemi sonrası çok fazla arttı. Bu hem Çin'deki tedarik zincirinin kırılımını hem de arzın çok fazla olmasından dolayı normalde bizim kapasite, imalatçıların kapasite oranları çok çok yukarıya çıktı. Herkes kapasitesinin üstünde üretim yapıp ihracat yaptı aslında. Yani beklenenin çok çok üstünde bir ihracat gerçekleşti. Acaba bu fazla fazla olan ihracat rakamları normale mi dönüyor yoksa gelen veriler aslında yok, yani çok çok daha aşağı gideceği bir durgunluğu, ihracatta durgunluğun olacağını mı gösteriyor? Ne diyorsunuz?
Vallahi Türkiye'nin bir hedefi var yıl sonuna kadar 250 milyar dolar ihracat, 240 milyar doları tutturur.
Bunu tutturur sanırım.
İki şeyi yakaladı. 243 milyar dolar gibi bir rakamı yakaladı uçtan uca.
Evet.
Temmuz'dan Temmuz'a. Temmuz ayına baktığı zaman 13.4 artış var ihracat. Şimdi ihracat coştu diye geldi. Hani ihracat coşarak gidiyor diye geliyor. İthalat da artıyor bu arada tabii. %40.8 artış var. Toplamda 18.6 milyar dolarlık bir ihracat gelmiş Temmuz'da. Ticaret Bakanlığı verilerinden alıyorum bunları. Ocak-Temmuz döneminde ihracat %19.1 oranında artışta 144 milyar 417 milyon dolar. 7 ayda 144 milyar dolara geldi. İthalatta %40 artışta 206 milyar dolar. Cari açığımız devam ediyor. O makus talihimiz devam ediyor.
Tabii.
Aylık bazda baktığınız zaman rekor. Yani 13.4 artış Temmuz'da rekor gibi görünüyor. Şimdi Sayın Muş açıkladı geçenlerde. Tüm zamanların aylık bazda en yüksek artışıydı bu diyor. Rakam ortada. TİM'in açıkladığı da ortada. İlk üç ülke olarak biz öncelikle Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere olarak görünüyoruz. İlk üç rakamda Temmuz ayında da onlara yapmışız. Zaten Almanya'ya en büyük ihracatı biz yapıyoruz. Orası 1 milyar 487 milyon dolar. Amerika'da gerçekten bir artış, %24'lük artış var. 1.318 milyon dolar ihracat artışı var. Ve üçüncü olarak da İngiltere gelmiş 1.17 milyar dolar. Buralara baktığın zaman gene Avrupa Birliği besliyor bizi ihracatta.
Evet.
Ama şey tarafında
Peki şöyle, bu rakamlar ihracatta bizim büyüdüğümüzü mü gösterir yoksa dünyadaki enflasyon fiyat artışlarından da, evet, bunu da konuşmak lazım.
onu tartışacağız. Yani onu tartışacağız. Şimdi Türkiye enteresan bir şekilde bir ticari dengelerde bir değişim var. O da şeyden kaynaklanıyor. Hatta geçen haftanın tartışmaları çok basına fazla, şimdi politik taraftan üst düzeyden çok yüksek bir mesaj gelmedi ona. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakan Yardımcısı Adem Oyar'ın TÜSİAD'a gönderdiği bir mektup var.
Diyor ki Rusya ile iş yapan şirketleri dikkat edin yaptığınız ihracatlarda diyor. Yani bunlarla biz bunlara yasak koyduk. Siz Türkiye üzerinden bypass ediyorsunuz bunu diyor. TÜSİAD'a gönderdi mektubu.
Evet.
Şimdi bunun tartışmaları çok kamuoyuna yansımadı.
Bir de Rusya ile ticaretimiz, dış ticaretimiz beklenenin çok üstünde bir artış gösterince gözler üzerimize dikildi.
Bu hafta şimdi o taraftan biliyorlar bunu. Türkiye'nin distribütör şirketleri Rusya ile iş yapanlara bu arada Almanya, Amerika, Avrupa Birliği'nden Rusya'ya mal göndermek istiyorlar. Türkiye üzerinden yapıyorlar bunu. Bu bir ithalat yaptırıyor bize. Ayrıca ithalatı arttırıyor benim gördüğüm kadarıyla. İhracatı da arttırıyor aynı oranda. Buradan alıyor malı. İhraç kaydıyla, ithal kaydıyla ihraç yapmıyor. Direkt alıyor, gönderiyor belki. Onu bilemiyorum. O rakamlar tam net değil. Tabii bu Rusya ile çalışmamaları konusunda bir ikaz. Bir ikaz geliyor. Yani diyor ki TÜSİAD'a geliyor bu. TÜSİAD'a niye gidiyor bu mektup bir de? Buna cevap verdiler.
Çünkü şöyle söylediler.
Buna Hazine Bakanı cevap verdi.
Şöyle söylüyorlar. Avrupa'daki bilinen, bizim hep bizim bildiği bazı markalar, büyük markalar hem beyaz eşya kısmında hem gıda tarafında Türkiye'deki bizim gene bildiğimiz büyük markalarla ortaklık yaparak Rusya pazarına Türkler üzerinden girmek gibi bir duruma geldiler.
Evet.
Birçok da böyle bilinen aile holdinglerinin adı geçiyor. Zaten nokta atışı aslında TÜSİAD'a giden mektupta belli oluyor kimlerin Ruslarla.
Ama şöyle diyor bak, 30 ülkenin uyguladığı yaptırımları Rusya'nın Türkiye üzerinden delmek istediğini belirtiyor mektupta. ABD tarafından yaptırım uygulanan kişilere maddi destek sağlayan kişi ve kuruluşlar yaptırım riski altındadır. Türkiye bankaları yaptırım uygulanan Rusya bankaları aynen ABD bankalarıyla olduğu gibi ilişki kuramazlar uyarısını yapıyor. Şimdi bu ciddi bir uyarı. Yani ben yarın öbür gün sana farklı işler yapacağım diyecek. Özellikle biz buradan sanki ambargoyu deliyormuşuz gibi görüyor. NATO müttefikli.
Öyle zaten, öyle gözüküyor yani.
Bir taraftan da haberi okuyorum aynı şekilde. ABD Hazine Bakanlığı Moskova ile güçlü bağı olan bir NATO müttefikine baskı uygulamaya devam ediyor diye Street Journal'da bir haber çıkıyor. Yani bir muhalif bir haber çıkıyor. Sen baskı uyguluyorsun diyor. Türkiye'de de yani tavır alması bekleniyor diye bizimkiler bir bazı basına TÜSİAD'dan şirketlere uyarı geldi, tavır alsınlar gibilerinden bir haber çıkıyor. Şimdi bu ihracatla direkt alakalı söylediğim şekliyle. Ama Türkiye'nin ihracatı Temmuz ayında bir önceki aya göre artış göstermiş. Şimdi rakam olarak öyle.
Bu işte rakam olarak öyle ama
Şimdi İSO'nun değerlendirmesine geleceğim, o ayrı. İSO,
İSO da şunu söylüyor aslında. Evet, ihracat artıyor fakat biz nasıl ihracat rakamlarını ayırıyoruz?
Evet.
Miktar ve fiyat açısından.
Evet.
Yani aslında şu andaki biz bir önceki seneye göre miktarda hiçbir artış yaşamasak bile, yani eskiden 100 kalem satıyorduk, şimdi de 100 kalem satıyor olsak bile enflasyondan dolayı fiyat artışlarından kaynaklı Bir ihracatta artış gözüküyor.
Kesin kurlardan dolayı da var.
Sanırım İSO ve diğer sanayi kuruluşlarının açıklaması hükümetin bu söylediği şeye karşılık diyorlar ki hayır öyle değil.
Evet.
İhracatımızda artış bundan dolayı var ama aslında bir durağanlık söz konusu ya da durmaya yakın bir durum söz konusu gibi bir açıklamalar var. Yani çünkü
Var var. İSO neye bakıyor? PMI endekslerine bakıyor İSO.
anketleme yapıyor, şirketlere soruyor.
Tabii, tabii. İSO oradan değerlendirir. Üretimi değerlendirir İSO. İstanbul Sanayi Odası. Üretim değerlendirerek gidecek. Yani PMI'ye bakacak.
İşte ne diyor? 10 sektörden 9 tanesinde üretimde düşüş var.
Evet.
10 sektörün 10'unda da siparişte düşüş var. Yani bütün sektörlerde siparişte, ihracatta düşüş söz konusu.
Onun enteresan bir şeyi var. İmalat sektörü ihracat iklim endeksi.
O açıkta tabii o da 50,
Yani oradan yürüyorlar onlar. Bu iklim endeksine gidiyor. O endekslemeyi belirli verilerle alıyorlar. %50.0 diyor.
bu 50'nin altı da tehlikeli diyorlar bu arada.
Bu. Tabii 51'di, 51'di, 50'ye geldi. 50'nin altına düştüğü zaman bekleniyor.
Bir tık daha düşeceği bekleniyor bu arada. 49 ineceği bekleniyor.
49'lara falan inerse 51.1 seviyesinde 51.8 seviyesinden 50'ye düştü. 1.8 aşağı indi diyor. İhracat düşecek diyor. İkazını yapıyor. Bunun tabii beklentileri İSO'nun yorumları arasında bu savaşın getirdiği kriz var. Almanya'da imalatın sektöre uğraması, sekteye uğraması var. Gaz alamama nedeniyle bu çıkacak ortaya, onu görüyor gibime geliyor. Hakikaten de bu resesyondan bahsediliyor Avrupa'da. Çünkü dolar euro eşitliği de resesyonu getirdi zaten.
Zaten o ayrı bir darbe vurdu Türkiye'ye. Bu paritelerdeki
Evet, biraz azalma olacak şeyde. PMI endeksleri de onu gösteriyor ama. Sanki satın alma endeksleri düştü biraz Türkiye'de.
evet bayağı düştü.
46 seviyelerinde gidiyor. Bayağı bir düşük var. Ve dolayısıyla evet.
Ya bütün oranlar düşüyor. Yani şey düşüyor.
Yani ihracat coştu gidiyor falan de tamam evet de yani.
Reel kesim güveni yo yo. Tabii tabii. Yani reel kesim güveni düştü.
Evet. Evet.
Yine Merkez Bankası'nın yaptığı anketleme budur.
Evet.
Reel kesim anketi. Bu da son 5 ayın yapılan son 5 aylık anketin 3'ünde düşüş gösteriyor. Yani güven endeksi de düşüyor piyasalarda.
Evet.
Şu anda aslında 2020'den bu yana en düşük seviyeye gelmiş gözüküyor. Yani anlayacağım şu, sanayi 2020 itibariyle pandemi sonrası müthiş bir ivme kazandı, müthiş bir hızlandı ve bu aynı zamanda ülkede büyümeyi de getirdi enflasyonla beraber ama bu kadar yüksekten de aşağı düşmesek bari. Yani çok yükseldik. Buradan da hızlı bir aşağı Avrupa'nın da resesyona girmesi belki etkili olur mu? Burada sanayici ne yapmalı? Yani herkesin şeyi bu. Sanayici nasıl önlem almalı? Sanayicinin şu anda zaten en büyük sıkıntısı finansmana sıkıntı, ulaşamıyor kimse. Bu zaten en büyük problem.
En büyük problem o. En büyük problem o.
Şimdi aşağı yukarı çıkarken şunu iddia ediyor sanayici. Ya benim bir sürü siparişim var. Kapasitemi arttıracağım, finansman ver diyor, alamıyor.
Evet. Evet.
Kardan zarar ama aşağı düşerken o finansmana yine ulaşamazsa bu sıkıntı yaratır diye siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet. Vallahi Barış, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Merkez Bankası'nın faiz indirimleri hiçbir şekilde yansımıyor hiçbir yere. Yani %13 faiz indirimin bir anlamı yok. Hala 30'la krediye, kısa vadeli krediye erişiyor firmalar. Hatta kamu bankaları da kesti, frenledi. Kamu bankaları borç kapama yapanların yeni limitlerini açmıyor. Kamu bankaları da biraz frenledi. Krediye ulaşamıyorlar. Şimdi krediye ulaşamadığı zaman kendi öz kaynaklarıyla dönüşüm yapamaz. Çok zordur. Bunu yapabilmesi için çok kısa vadeli ihracat yapması lazım. O ihracatı beslemek için finansman gerekiyor. Finansman darsa, finansmana ulaşamıyorsa, döviz kredileri yönünde de sıkıntısı varsa, alamıyorsa Exim Bank kredileri gibi kredileri alamıyorlar.
Sadece kamu bankası Exim Bank'tan alamıyor.
Alamadığı zaman da bu sefer üretimi destekleyecek finansman olmayınca ham madde temininde zorlanacak. Zaten pahalılaştı.
Evet.
Fiyatlar yukarıda, bazı şeyler hiç vadeli de değil. Peşine doğru gitti. Peşin ver parayı al diyor adam. Yani arz talep dengesi bozuldu dünyada pandemiden dolayı, savaştan dolayı. İmalat yapamadığı, mal alamadığın zaman, ham madde ve yarı mamul alamadığın zaman sen ihracat da yapamazsın. Bu veriler, ISO'nun verileri ona işaret ediyor.
Tabii.
Çünkü satın alma verileri düşmeye başladı biraz. O orada resesyondan kaynaklanıyor. Avrupa Birliği'nde bir sıkıntı var. Mal talebinde sıkıntı var.
Kimse mal talep etmiyor.
Fuarlarda yüksek talep gelmedi. Bir takım fuarlar açıldı, yüksek talep gelmiyor. Ben duyuyorum yani TİM'den aldığım bilgilerde de fuara katılıyorlar, gidiyorlar. Öyle aşırı talepler yok gelenlerde. Tedbirli ve temkinli gidiyorlar. Şimdi bu tabii Almanya'ya gazı keserim, kesmem, veririm, vermem tartışmaları Almanya en büyük ihracat yaptığımız yer. Oradaki fabrikalar durma noktasına gelirse şeye yansıyor. Direkt rafa kadar gidecek olay. Raftan ürün inmeyince bizim ihracat yapma şansımız gittikçe de azalacak.
Bizim de sanayicimiz ne yazık ki Atlantik kanatlı büyüdü.
Evet.
Dolayısıyla sadece Avrupa'yı tanıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yeni bir pazar arayışına gir desen ben diğer pazarları bilmiyorum diyecek.
Evet. Evet.
Aslında bu da bizim eksiklerimizden bir tanesi.
Şimdi
Sanayicinin bu noktada biraz daha farklı farklı pazarlara hızlı bir şekilde bakması gerekiyor ki bu krizden hızlı bir şekilde atlatabilsin.
geçenlerde çok ilginç bir yayın vardı. The Podcast, şeyde The Economist'in podcast yayınlarından bir tanesinde yansıdı haber zaten. Türkiye ekonomisine ters giden bir şey var. Yükselen enflasyona rağmen büyüme devam ediyor. Enteresan bir şey var. Yani yükselen enflasyon var, büyüme de geliyor. Büyüme rakamlarına sanayi rakamları yansımıyor. Var, ihracat rakamları yansıyacak da hizmet sektörünün büyümesi geliyor işin içinde.
Tabii.
Bizim Maliye Bakanı da cevap verdi ona, Sayın Nebati. Sosyal medya hesabından verdi. İma ettiğiniz gibi ters giden bir şey yok. Bizim ekonomik politikamızın başarısıdır bu dedi. Böyle Türkiye ekonomi modeli olduğu için dedi, biz böyle gideriz dedi. Enflasyonun belini kırdığımızda hedeflere ulaşmamızda göreceksiniz neler olacağını dedi. Bizi izlemeye devam edin diye yazdı. Enteresan bir şekilde ona cevap olarak yazdı. Şimdi Türkiye'de hakikaten ben de sanayi sektöründe PMI verileriyle giderim. PMI verilerine bakarım.
Başka nereye bakacağız?
Yani çünkü satın alma değerleri düşmeye başladığı zaman sanayi tarafında rahatsızlık var demektir. Bu endeksler doğruyu yansıtır. ISO'nun endeksleri de genelde şeyi verir, mesajları verir ve hep doğru çıkıyor sonuçta da.
Yani sonuçta verilere yansıyarak gidiyor. Senin söylediklerinin hepsi doğru ama Ticaret Bakanlığı'na bakıyorsun, ihracat coştu. Evet, 200 milyar dolar hedefimize yetişeceğiz.
Artıyor.
Artıyor, evet, ihracat da artıyor. İhracat talebi var.
Baktığın zaman rakamsal bakarsak artıyor.
Evet. Bu arada şeye de bak.
Zaten artmıyorunu kimse iddia etmiyor.
Yani evet.
Şu anda düşüş eğilimine girdi. Avrupa'daki resesyonla birlikte de durağanlaşması bekleniyor aslında.
Rusya'ya da yapmamız lazım. Rusya'dan çok ithalat yapıyoruz. Bir veri geçti demin elime. %78.1 artış var Rusya'dan yaptığımız ithalatta. Rusya'dan çok mal alıyoruz bu arada. Yani 4 milyar 369 milyon dolara çıkmış.
Alsat yapıyoruz hocam.
Alsat yapıyoruz tahmin ediyorum.
Çünkü Avrupa'ya gidiyor ürünler.
Evet, yani bu şeyin bypass ediyoruz gibime geliyor bu TÜSİAD'ın mektubu.
Avrupa'da bypass ediyor o zaman.
Avrupa bypass ediyor zaten. Ne yapacak? Satacak adamlar malı.
Tabii.
Yani şeye bakmaz.
McDonald's ben giriyorum dedi içeriye.
Aynen öyle, özel sektör şeye bakmaz, kâra bakarsan bana ne senin siyasi politikalarından der. Ben para kazanacağım der. Bir taraftan bypass etmeye çalışır. Nitekim yani şey üzerinden İran'a yapılan ambargoyu Dubai üzerinden deliyorlar.
Hı hı.
Dubai'den şey yapılıyor. Yani oradan bir ticaret serbest bölge liman üzerinden gidiyor. Oradan yapıyorlar. Yani bunların hepsi yaşanan gerçekler. İşletmeler kar amaçlıdır. Kar amaçlı kurulur. Siyasiler siyasi amaç.
Öyle de olmalı zaten yani.
Öyle de olmalı zaten. Adam yaşayacak bir taraftan. Türkiye'de onun Rusya'ya ihracat yapacak firması varsa bunun üzerine Türkiye'ye gönderiyor malı. Türkiye ithalat yapmış oluyor. Veya transit ticaret yapıyorlar. ABD'de ondan sonra da kalkıyor. Ya dikkat edin ha, ben size ceza uygularım. TÜSİAD'a gönderiyor mektubu. Daha Sayın Cumhurbaşkanı ona cevap vermedi. Şimdi orada kritik var. O cevap verdiği zaman kritikleşecek Amerika ile ilişkilerin. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Niye kalkıyorsun?
Bir de niye TÜSİAD'a geldi?
Ya işte şimdi orası önemli zaten.
Niye TÜSİAD'a geldi yani?
Ha, onun siyasi yorumları daha yansımadı. Belki bu hafta içinde bir takım görüşmelerde, konuşmalarda bazı şeyler Sayın Cumhurbaşkanı mesaj olarak verecek veya bir bakan çıkacak, bir şey verecek onun için.
Anladığım kadarıyla TÜSİAD'da böyle ilk 10'da olan kafa insanların bir takım böyle şey yaptıkları anlaşılıyor buradan.
Ya TÜSİAD'ın zaten şeyi bellidir. Yani TÜSİAD'ın görüşleri bellidir. TÜSİAD hani oradaki sanayi tarafı, tamam, TÜSİAD'ın yapısı belli.
Hayır, sanayici olarak da en büyüğü olduğu için.
Bir MÜSİAD değil, bir ASKON değil, bir yeri değil.
Hı hı.
Baktığınız zaman orada fraksiyonlar vardır. Yani işin açıkçasını konuşmak lazım.
Hakikaten sanayiye yön veren insanlar orada.
TÜSİAD'a baktığınız zaman Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği. Güçlü bir dernek midir?
Çok
Evet, dernektir, güçlü bir dernek. Türkiye Sanayici ve İş Adamları Derneği bu ülkenin başka insanları mıdır? Değildir.
değildi canım.
Baktığınız zaman. Ama orada bir fraksiyon, niye oraya gönderdi?
Hayır, neden onu hedef aldı? Mesela genel gönderebilirdi.
Niye? Ha, Genel Maliye Bakanlığı'na gönderirsin veya Ticaret Bakanlığı'na gönderirsin.
Ticaret Bakanlığı yani.
Oraya gönderiyor. Önce bu bir stratejik yoklama.
Yani biz sizi görüyoruz, izliyoruz.
Bu bir stratejik yoklama. Hatta diyor ki oradaki.
Ya da biz sizi muhatap alıyoruz.
Hayır, şimdi biz bunu gönderiyoruz da kızım sana söylüyorum.
Gelinim sen anla. Şimdi gelin çıkacak konuşacak şimdi gelin. Gelinim sana söyledim bak ha sen buna bir cevap vereceksin. Şimdi bizim stratejistler tabii ki devlet kanadında bu mektubu değerlendiriyorlar. Sayın Nebati de çıktı. Bizim Amerika ile olan yatırımlarımız ve iş ilişkilerimiz bizi övüyorlar. Amerikan şirketleri bizi çok met ediyor falan. Tersine bir açıklama yaptı aslında.
Evet.
Hiç ona bahsetmedi. Amerika ile şeylerimiz iyi dedi.
Endişe edecek bir şey yok dedi.
Endişe edecek bir şey değil. Amerikan şirketleri Türkiye'ye yatırım yapıyor. Hatta değerlerini arttırıyorlar falan filan dedi. Hiç ona dokunmadı. Tam böyle ılıman bir mesaj verdi. Şimdi farklı bir mesaj gelip gelmeyeceğini bekliyorum. Sessiz mi kalacaklar? Farklı bir şey mi olacak? Tabii bu bütün şeylerle çok alakalı Barış. Yani stratejik değerlerle, Rusya ile olan ilişkilerimizle, yapılan toplantılarla, işte Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna gezisiyle, bunların hepsi birbirine bağlı. Stratejistler, savaş stratejistleri bunları değerlendirecekler. Cevaplar ona göre verilecek. Doğru cevap verirsin, vermezsin. İşte boğaz geçiş ücretlerine zam yapılıyor. Bilmem ne tartışmaları geliyor işin içinde bugünlerde.
Hı hı.
Gemiler çok artmaya başladı geçişlerde gibi. Yani bir şeyler stratejistlerin vereceği cevaplarla ekonomi bir anda yön değiştiriyor. İhracatlar da yön değiştiriyor. Sen bunu yaparsın, yapamazsın. Biz İran'a doğalgaz parasını altınla ödemeye başladığımız zaman kıyametler kopardı. Bir sürü sorunlar çıktı bu ülkede.
Evet.
Aynı şeyler belki rubleyle ödeme yapacağımız zaman da doğalgazda farklı şeyler çıkacak karşımıza. Bilemiyoruz şimdi. İlk ikaz.
Tabii yani sadece endişe bu ihracattaki düşüşün Türkiye ekonomisine kışı zor mu geçer? Biz de zor mu?
Ha yani oraya bakacağız yani biz şimdi en kritik ay benim için iklimsel ay ve ticaretin dengelerinin hep değişmeye başladığı ay Eylül'de başlar.
Ona bak.
Eylül-Haziran dönemi benim için yani ekonominin en önemli, en hareketli aylarıdır ve en sevdiğim aylarıdır. Orada çok farklı değişimler olur. Eylül-Haziran ayları. Bak dikkat et. Son çeyrek Ağustos tatil ayıdır, insanların rehavet ayıdır. Eylül'de bir hareket başlar. Eylül'de hatta yani yapım şirketleri, televizyonlar, yeni yayın dönemi derler falan.
Sezonlar.
Eylül ayı okullar açılır falan. Ciddi bir ticari hareket başlar. Haziran'a kadar gider, Haziran Temmuz'a kadar gider. Ağustos'ta tekrar durur. Her sene böyle gideriz. Ha bunun içine bir sürü jeostratejik olaylar da girer. O ekonominin içine değiştirir. Pandemi girer, bir şey girer, onlar değil. Onlar ayrı, onları söylemiyorum. Şimdi buraya baktığın zaman Türkiye'nin son çeyreğe çok önemli. Bir, hangi açıdan? Bu tip olayların gelişmesi ve enerji açısından son çeyrek. Çünkü dünya için de önemli, bizim için de. Bir de biz Ocak ayından sonra ilk 6 ayda siyasi değişimlere doğru ciddi hareketler yapacağız. Yani orada siyasi söylemler, projeler farklılaşacak Ocak'tan sonra, Aralık'tan sonra. Çok farklılaşacak. Karşımıza çok farklı denge bozucu şeyler gelecek, işlemler gelecek bence.
Bence çok farklı şeyler çıkacak orada. Ocak'tan sonra. Çünkü Haziran ayında 2023 Türkiye seçimleri bütün dünyayı ilgilendiriyor. Türkiye'yi değil bence. Çok dikkatli bakıyorlar ona. Ve dolayısıyla birçok değişimi konuşacağız önümüzdeki günlerde. Eylül'den sonra önümüzdeki dönem, biz de hani başladık yayın dönemine ama Eylül'den sonra çok yorum yapacağımız konular var.
Tabii ki.
Bana sorarsan. Ama ben dikkatle PMI'yi takip ediyorum. Hakikaten düşük.
Ve düşüyor.
Oraya dikkatle bakmamız.
Yani sürekli ay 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 düşüyor hocam.
Sanayicilerle de görüşüyorum. Orada da düşüyor.
Aşağı doğru bir ivme var.
Düşüyor.
Ve gelen anketlemeler böyle.
Düşüyor. Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Bir de ne var biliyor musun? Ekleyeceğim şey şu. Şimdi bizim kurlardan artış dolayısıyla yaptığımız pazarlıklarda, ihracatçıların yaptığı pazarlıklarda Avrupalılar diyor ki kurdan para kazanıyorsunuz, fiyatları indirin yeni siparişlerde. Ben senden 1,5 dolara 1,5 euroya alıyordum, 1,20 yap bunu diyor. Pazarlıklar oralara doğru gidiyor. Sen kurdan iyi para kazanıyorsun diyor. Çünkü ben sana ihracat, sen düşür 1,20'ye ben alayım, benim maliyetlerim arttı diyor, bilmem ne arttı diyor. Bir en büyük şey de o. Öyle tartışmaları sanayicilerden görüyorum.
Hem o var hem pariteden zaten zarar ediyor. Yani euro dolar paritesinin eşitlenmesi bizim için hiç iyi olmadı sanayicinin.
Tabii. Evet, evet, evet. Ya biz zaten en büyük sıkıntıyı gene oradan yedik. Dolarla ithalat yapıyoruz. Bütün şeylerimiz dolarla, alımlarımız, satışlarımız euro ile. Gene golü biz yedik yani.
Ne yazık ki.
Maalesef.
Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Efendim bu hafta bu ihracat konusunu konuştuk. İhracatta gelen sanayiden ve piyasalardan gelen veriler genelde ihracatın artık yavaşlamaya başladığı ve ivmesini kaybettiği yönündeydi. Türkiye'nin de büyüme ivmesi yavaşlamaya başladı. Acaba bu Avrupa'da beklenen resesyon Türkiye'nin büyümesinde önünde bir engel olarak durup durmayacağını sorguladık ve bunu birazcık araştırdık. Tabii henüz doğalgaz krizi tam anlamıyla baş göstermedi. Kış aylarına girdiğimiz andan itibaren doğalgaza bağımlı Avrupa ülkelerindeki gerilemeler, ekonomik gerilemeler Türkiye'de doğrudan etkileyecektir. Bunları da biz izlemeye devam edeceğiz. Efendim bizleri takip ettiğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Bizleri izlemeyi ve desteklemeyi unutmayın.